Benim adım Çınar. Geri dönüşüm projesini aşırı sevdim. Suyun ve elektriğin önemini öğrendik. Bir sürü şarkı öğrendik. Ben bu projeyi aşırı aşırı sevdim. Benim adım Hüseyin. Geri dönüşüm projesinde çok, çok eğlendim ve sevdim. Ve dersler yaptı, vazolar yaptı, davul yaptı, test yaptı. Benim adım Hiyanur. Masa yaptık. Geri dönüşümle elbiseler yaptık. Resimler yaptık. Ve de geri dönüşümden davul yaptık. Ben bu projeyi çok sevdim. Geri dönüşümden kıyafetler yaptık. Çöp kovasından davul yaptık. Ve çiçek yetiştirdik. Benim adım Çınar, 5 yaşındayım. Ana sınıfında okuyorum. Hayalim bilim adamı olmak. Bu proje bana çok şey öğretti. Çocuk bütün okul dışarıda günü yaptık. Oyuncaklar yaptık, dışarılarda oynadık. Ben geri dönüşüm definesi yaptık. Benim adım Ali. Bu projeyi çok sevdim. Vazo yaptık. Resimler yaptık. Biz de kağıttan, geri dönüşümden kıyafet yaptık. 23 Nisan'da gösteri yaptık. Bir de kıyafetler yaptık poşetten. Bir de davulda geri dönüşümden davul yaptık. Merhaba, benim adım Polat. Okulda davul yaptık geri dönüşümden. Ben poşetle elbise giydim. 23 Nisan'da gösteri yaptık. Geri dönüşümden davul yaptık. Bir de oyuncaklarla oynadık dışarıda.
Şunlarda resim yaptık, davul yaptık, sonra boyama yaptık, kek yaptık, sonra da oyun oynadık. Merhaba, benim adım Fatih. 5 yaşındayım. Okulda çok şey öğrendim. Proje yaptım. Proje hakkında çok şey öğrendim. Bu projeyi çok sevdim. Benim ismim Ömer. Projeler yapıyorum ne güzel. Geri dönüşümden, poşetten şey yaptık. Projeyi çok sevdim. Benim adım Vedat. Bobok yapmaya nottan bakkan kavun yaptık.